El açması bir tatlı.
El açması açıkçası yani şu menünün üzerine o tatlı gider mi?
Gider mi?
Tartışacağız.
Tartışalım. Bu yemeklerin üzerine bu tatlı gider mi diyor. Gülden gider mi?
Şerbeti çok önemli. Çok ağır da olabiliyor bazen.
Hadi tatlı seçimi doğru mu?
Tatlı seçimi doğru. Ben bir şey görmedim.
Doğru diyor. İnanç?
Zor bir menü.
Genel olarak menü güzel değil. Onu söyleyebilirim ama tatlı seçimi güzel.
Tatlı açısından zor bir tatlı.
O zaman böldük.
İnşallah lezzeti yerindedir. El açmasıdır.
Uyumlu mu? Kafede Paris, işte sebzeli et, safran.
Her bayram yaptığım, arkadaşlarımın da isteği üzerine onlara da yaptığım tatlı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun hayatım.
İşte siz yaptıklarınızı, en iyi yaptıklarınızı sunmaya çalışmışsınız.
Ne oldu canım, sıcak mı geldi?
Sarı burma tatlı yani sonuçta. En iyisi derken tatlı.
Bakın Serpil Hanım, sarı burma yapmak için iki tane sadece yufkayı açacaksınız. Oklavaya saracaksınız, büzeceksiniz.
İki tane değil. İki tane değil.
Ne kadar bir yaptınız?
Şu an iki tane yufka şu andaki masadaki 6 kişiye fazla fazla yeter.
Beze beze mi yaptı acaba?
Tamam, siz de açın, sizi de göreceğiz tatlıyı. Açın bakalım, bir bakalım nasıl yapacaksınız.
Yani çok da açmanıza gerek yok. Ben de el açması pırasa böreği yaptım. Onu da 6 puan verdi. Yani sonuçta öyle söylüyor ama açsanız da çok bir şey değişmiyor zaten Serpil Hanım açısından.
Vallahi pırasa böreğin gayet güzeldi. Neyini beğenmediler anlamadım. İncecik açmışsın. Efendim mesela iç harcı da güzeldi. Pırasanın biraz tatlı olur iç harcı. Pırasa böreğine laf yok.
Evet, biraz
Bakın
Gayet güzeldi.
tatlı olması gerekiyor.
normalde bu iki yufkayla açılan bir şey değil.
İşte bakın bahsettiğim iki tane yufka.
Hayır işte.
İki tane şöyle büyük,
Tamam, siz de yapın iki tane bakalım.
Bu diyorsun kolay yani iki tane açma.
şu kadarlık büyük bir yufka açacak. Zaten şunu döndürdü, ikinciyi de ortasına döndürdü.
Güray Bey, siz el açması yapıyor musunuz hiç? Hayatınızda el açması bir tatlı yaptınız mı?
Evet, yapabiliyorum. Baklava da açabiliyorum.
Wow.
Göreceğiz. Bakalım elinizde varsa göreceğiz.
Hem 5 üniversite bitir hem baklava aç. Vallahi harika.
Ne güzel vallahi.
Şahane. Değil mi? Bak böyle bir kocan olsun ister miydin diyorum. Evet diyor.
Ay yok yani kocam gelsin pişirsin, düzeltsin. Evet isterim, neden istemeyeyim.
Değil mi?
Evet çocuğa da baksın, bana da baksın, eve de baksın.
Sen ne yapacaksın o arada?
Ben de ona.
Sen kendine bakacaksın.
Ben <laughs>
Süsleneyim, pisleneyim, aynalar falan. Düşünüyor musun evlenmeyi?
yani yok, sevgilim yok.
Var mı sevgilin? Nasıl olur böyle güzel bir kadın yalnız kalır?
Öyle oluyor.
Güzellerin şansı olmuyor değil mi?
Güzeller yalnız. Evet vallahi. Şansım var yok. Şansım çok güzel.
Aman aman.
Yani güzel insanlar da önüme çıkıyor ama yani sevgili alamıyorum, almıyorum.
Ama niye almıyorsun?
İnsan
Yani herkesi hayatıma giriş yapabilmiyorum.
Seçicisin.
Evet çok seçiciyim.
Haklısın.
muhtemelen insanlar kriterleri duyunca arkasına bakıp kaçıyor.
Senin de mi öyle oluyor?
Yok, benim biraz daha farklı.
Senin daha farklı.
<laughs>
Anladım. Her şeyi kısmet, kader kısmet diyelim.
Bir soru.
Evet kader kısmet.
Belki bu programdan sonra
Le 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 le.
o kına gecesine girdik hemen li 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 li.
Direkt şey böyle değil.
Türk erkeklerini beğeniyor musun?
Evet güzel.
Güzel.
Yani her yerde kötü de var, iyi de var.
İyi de var. Tabii her insanın iyisi kötüsü var.
Yani fark etmiyor hani neresi olsun.
Ama mesela bazen bazıları der ki ya Türk erkeklerinin şöyle bir huyu var. O da benim hoşuma gitmiyor. Veya sizin erkeklerinizin şöyle bir huyu var, çok hoşuma gidiyor. Öyle bir şey var mı? Mesela öne çıkan erkek karakterlerinin neleri var?
Yok.
Hani böyle
Yani vallahi benim önüme çıktığı insanlar maşallah, hezaran maşallah hepsi birbirinden iyi.
iyiydi ama olmadı.
Ben evet. <laughs>
Sen de biraz herhalde armudun sapı, üzümün çöpü.
Evet.
Geldi bizim kahvaltı tabakları.
Evet, buyurun. Üzerine toz fıstıkla ikram etmiş. Bak bunun porsiyonu tamam mesela. Eyvallah. İdeal. 3 parça, hatta fazladan bile koymuş ama güzel. Yani şey olarak porsiyonlama tabak. Ama ette haklılar Serpil'cim. Sen ikişer tane yapacaktın o ette. Ama tabii o biraz vakit kaybı mı olurdu? Çabuk olsun diye mi küçük tuttun? Bilemedim. Şimdi o kadarcık eti pişirmekle onun çarpı 2 katını pişirmek başka bir şey. Ama şimdi et olunca sen şimdi bir restorana gitsen, bu etten sipariş versen, sana böyle bu kadar 5 santimlik et getirseler sen kabul eder misin? O kadar para vereceğim. Bu mu geldi bana et demez misin? Ben derim restoranda benim et söylediysem.
Ben de derim.
Başka bir şey söylediysem eyvallah. Ama ben et söylemişim.
Evet.
Tavuk, balık, et. Eğer ana yemeğiniz bunlardan biriyse, protein grubuysa onun 2 katı porsiyon vermen gerekiyordu. Orada büyük sıkıntı var. Onu söyleyeyim sana.
Ben yemeden önce şunu şey yapmak istiyorum. Parçalar eşit değil bendeki. Muhtemelen az yapıldı.
Hayır, gösterdim ya.
Yani benimki de eşit değil.
Ama 3 parça koymuş ya.
Gösterdim.
Yani mesela bir tane
E daha ne olsun?
Yani santim santim ayarlayacak halim yok Gülden
büyük, bir tane yok.
Yok ya.
Hanımcığım.
Santim santimden bahsetmiyorum.
Olmaz öyle.
Ben de çok takıldığı için porsiyonlamaya.
Ha öyle mi?
Burada da biri çok, yani biri kare duruyor, biri dikdörtgen duruyor şeklen.
Bıçak.
Hani görüntü diyoruz ya,
Bıçak, tamam.
Hmm.
şeklen görüntü olarak onu söylemek istedim.
Gülden Hanım.
Benlik bir problem yok.
Canım o kadar da şey yapmayalım ya.
Ama işte takıldığımız şey hataları kendimiz de yapabiliyoruz.
Yani Gülden Hanım. Yani size söylenen şeylere background gibi geri dönüş yapmayın. Yemekle alakalı. Yani onu düşünmeyin artık.
Size ne?
Yani siz kendi olayınıza bakın artık.
Hayır size ne?
Önünüze gelen porsiyona konsantre olun.
Hayır çok net bir soru. Size ne? Ben sizinle konuşmadım. Bakın çok net. Bunun sizinle alakalı olan kısmı neydi mesela?
Uyarmak zorundayım çünkü aynı şeyleri bana da yapıyorsunuz.
Size bir şey yapmadım.
Gülden Hanım önce bir tadına bakın, sonra porsiyonun büyüklüğüne
Daha sizin yemeğinizi yemedim ben.
Benim daha yemekler gelmeden kendi yaptıklarınızı şimdi bana da aynı şeyleri yapacağınızı düşünüyorum.
bakın bence.
Çünkü Serpil Hanım'a aynı şeyleri söylediniz az önce. Yok bana dediniz yapıldı da şimdi ben de bunu yapayım da şudur budur.
Bana ihtiyaç yok, sağ ol canım.
Ne gerek var?
Yok yine anlamıyor. Yine anlamadığım bir frekansa geçtiniz siz.
Yani bu porsiyonda hayır ya bir şeylerin altını doldurun.
Ya bir tadına bakın, öyle konuşun.
Böyle boş bırakmayın.
Tamam. Okey, tamam.
Hanımefendi ne güzel porsiyonlamış. Herkes de porsiyondan memnun.
Aha. İşte mesela sizinki evet öyle ama benimki öyle değil.
Siz gene bir şeyler bulmaya çalışıyorsunuz ki bana böyle söyledi de ben böyle yaptım da bunları bırakalım lütfen.
Bakın sizinki öyle evet.
Gerçekten bakın benim günüm var. Ben de sakın yapmayın.
Ben
Bunu kimse yemez.
Mesela ne
Yani
Yemez yani çünkü
yapayım?
oyuna gerek yok.
az önce söylediniz.
Dobra dobra olun biraz.
Bana böyle yapıldı da ben
Yok.
Bakın
de bunu yaptım.
Dobra olun biraz.
benim tabağımı görüyor musunuz şu an?
Şimdi bakın 3 porsiyon koydum.
Lütfen, lütfen.
Tamam bakın ben şunu anlatıyorum.
Santim santim ölçüp koyacak halim yok size yani.
Ya hepsi aynı hizada olacak hali yok canım bu.
Tabii ki değil.
Olmaz tabii, bir tadına baktınız mı?
Biri kare, biri dikdörtgen, biri köşe. Bana söylemiştiniz ya.
Yuvarlak yapıyorum ben onu. Sarı burma.
Tamam, okey, okey.
Yani o kısa...
Bana söylemiştiniz ya. Aynısı olabiliyormuş diyorum. Bakın çok net.
Güray'ın salata kalmış. Gülden'in salata da kalmış.
Beğendiniz mi baklavayı?
Üvey evlat
Salataları unutmuşsun bak iki şey.
Ay almıştım.
Neyse otur otur artık geç.
yok, oturun.
Çok geç.
Almıştım.
Alman gerekiyordu. Tepsi getirseydin hepsini alabilirdin. Evet.
Sarı burmayı beğendim. Beklese en azından şerbetini daha güzel çekecek, daha güzel olacak ama en azından tadı, kıvamı, kıtırlığı güzel.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ramona?
Tadı güzel ama şerbeti daha iyi.
Sulu mu fazla mı?
Çok fazla olmuş.
Ha fazla.
Evet ama tadı güzel.
Tadı güzel.
Ama siz şimdi bunu dışarıda yemek yeseniz şu porsiyon 100'den aşağı değil.
Doğru, ben zaten
Gerçekten
100'den derken 100 TL.
biliyorum.
100 liradan aşağı değil.
Aa, tabii canım. Aa, aynen.
Yani şu yediğiniz 300 liradan değil aşağı.
Herkes biliyor.
<laughs> Ne yapalım bu durumda?
Ne yapalım? Paramızı mı verelim?
Ağzına
Çıkar.
Şimdi birazdan
Yani
Benim çantam nerede?
<laughs>
kıymetli benim tatlım yani.
Çantam pardon.
Çok kıymetli tatlım.
Serpil Hanım.
<laughs>
Ay ay.
Böyle bir argüman ilk defa çok iyiydi bu.
Vallahi öyle sözler
Serpil Hanım.
Şimdi nereden baksan 100 TL'si var.
konuşuyorsunuz ha.
Oturun da iyi bulmuşsunuz.
Boğazımda kaldı vallahi.
Bulmuş bulmuş.
Çıkışta yapacaksın ödeme.
Konuşmak istedim, para bahsi etti.
Serpil Hanım.
Kredi kartı da geçiyor bizde.
Ha, kart da var.
Parasını isterim.
Nasıl istersin canım?
<laughs> Zor bir tatlı, onu demek
De
Ha, ama
istiyorum hani.
kıymetli diyor.
parasını ver söylüyorsun.
<laughs>
<laughs>
100 TL.
Çok iyiydi bu. İnanç seni de dinleyeyim.
Ben lezzetini yerinde buldum tatlının. Yalnız bana biraz daha şerbetini çekmemiş. Yani herhalde
Ben de aynen onu söylemek
Şerbet,
yani
istedim.
şimdi tatlı, böyle tatlılar bir gün beklediği zaman daha güzel oluyor.
Şerbetini çekmemiş kendine.
Şimdi bizim yani bekleyince o şerbet çekiyor.
Hemen hemen bütün tatlılar öyledir zaten. Ama fazla mı koydun acaba? Orada bir soru işareti var bende.
Şerbetini mi?
He.
Yani çok da değil ama ayarında yani.
Diyorsun.
Çatalla yendiği için şerbet içinde kalıyor
Şeker.
Peki.
çekerken yani.
Evet Gülden.
Şerbeti fazla. Bir gün beklemesi gereken bir tatlıysa eğer yapılmamalı. Hala söylüyorum.
Ay bunu tatlı şerbet dökmeden de yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor o şekilde. Tavsiye ederim. Ha.
Beğendin mi?
Çok ortadayım ya, emin olamadım.
Sen de hep ortada bakalım puanlar ne?
Çünkü hayır şeyde o.
Ondan emin olamadım, bundan emin olamadım.
Hayır.
Hadi emin olmak için düşün biraz çünkü açık oylamaya geçiyoruz.
Hayır yani ortada 8 puan bekliyorum. Çünkü menüm, masam, her şey yerli yerinde. Tatlı el açması, içli köfte açması, el açması hepsini siz gördünüz, çok güzel. Yani herkes yapamaz o tatlıyı. Şimdi Gülden Hanım da sürekli ortadayım diyor, kararsızım diyor. Ya güzel ya kötü olur yani, ya siyah ya beyazdır. Bunun ortası yok yani. Yani eğer bir haksızlık yaparsa puanlamada karışmıyorum artık yani, vicdanına bırakıyorum. Vicdanına bırakıyorum, evet.
Evet, haftanın ikinci gününde Serpil yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Buyursunlar. Siz tahtalarınızı kaldırın, kalemlerinizi açın. Ben de menüsünü hatırlatayım, yarışmacımızı unutmuş olabilirsiniz. Şafak çorbasıyla başladı Serpil'in menüsü. Ara yemeğinde içli köfte ve pastırmalı patlıcan tarator vardı.
Ana yemeği Cafe de Paris soslu sebzeli biftek sarmaydı. Safranlı fıstıklı pilav eşlik etti. Salatası ise rokalı, kayısılı, cevizli, narlı bir salataydı. Tatlısı ise sarı burmaydı diyoruz. Birbirimize bakmayalım puanları yazarken. Ama ona tahtasıyla bir şeyler yaşıyor. Ne oluyor? Birazdan öğreneceğiz. Evet, herkes yazdı. Ramon'u da kapattı. Değiştirmek isteyen var mı sevgili yarışmacılar? Tereddütü olan, şunu beğenmiştim, bunu beğenmemiştim diye. Gülden'in puanı ile başlayacağız. Sen kaç puan bekliyorsun tabii, onu da sorayım.
Valla ben en düşük 8 bekliyorum. Yani 8'lik bir puan benim için çok önemli. Çünkü hepsi ağır bir menüydü. İçli köftesinden tutun, sarı burma.
Sence 8 verecek kadar beğendiler mi yoksa bu senin düşüncen mi?
Yani İnanç Bey verebilir.
Aa, inançtan inancım var diyorsun.
İnanç Bey verebilir.
İlk olarak Ramona'nın puanıyla başlıyoruz bugünkü açık oylamaya. Evet, bakalım yazması bu kadar uzun süren puan kaçmış. <laughs> Çevir tatlışko ve söyle.
6.
Aa, kapatabilirsin.
Aa, işte bu kadar düşük vermenizin nedeni neydi acaba? Ben hani dünkü menüden daha fazla ağırdı, daha fazla el açması işlevler vardı ama neden verdiniz?
Evet, doğru.
Yani hepsini de beğenmiştiniz.
Ben de zaten onlara verdim. Yok, hepsini beğenmedim ki. Yani her şey vardı ama
Yani ben şimdi dünkü menüyle benim menüyle nasıl karşılaştırıyorsunuz onu merak ettim.
tam yani bugünlerin
Dünkü menü,
Dünkü menüyle alakalı
yok, ben
masa düzeni,
sorun nedir?
konuşuyorum şu an.
her şey.
Bir izin verseniz ben konuşayım. Yani sizin çorbanızı ben beğendim. İlk de söyledim. Söyledim, kokusu var.
Orayı da beğenmiştiniz, Gülden Hanım'kini de beğendiniz.
Yok, ben oranınkini ama söylemiştim.
Salatası,
Söylemiştim, kokusu yok ve o kadar tat alamadım.
Sen şimdi çorbaya puan verdin. Başka neye verdin?
Çorbaya ben puan verdim. Bir de tatlınıza puan verdim. Bir de emeğinize puan verdim. Bir de görüntüler güzel. Gerçekten güzel.
ben sizden daha fazla bekliyordum.
Üç tane de puan zaten yani 3'e kadar da masanızda falandır.
Ne yalan söyleyeyim. Yani dünkü puana karşı daha fazla bekliyordum gerçekten. Hayal kırıklığına uğradım.
Hayır.
Uğrattınız beni.
Hayır.
Yani dünkü menüyle bugünkü menüyü birincisi niye kıyaslıyoruz? Siz kendiniz kıyaslıyorsunuz.
Kıyaslarım tabii, kıyaslarım tabii.
Ben cevap verdiğimde durun diyorsunuz.
Kıyaslanacak çünkü kıyaslanacak bir menü var ortada.
Ne gibi bir fark vardı?
Sizin menünüzle benim menü arasında dünya kadar fark var.
Ya içli köfteniz yapmışsınız ama olmamış, olmayan bir lezzet.
Yani Allah aşkına içli köfte olmamış. Siz açıp yapabiliyor musunuz içli köfteyi?
Evet.
Nerede yapıyorsunuz? Tabakta mı, fincanda mı yapıyorsunuz?
Elime alıyorum, açıyorum, içine dolduruyorum.
Tamam, siz niye yapmadınız?
Önemli olan sonuç
Niçin yap?
Hemen iki rokayla
ama nerede yaptığınız değil ki.
Çünkü bende kıyma vardı.
brokoliyi haşlayıp getirdiniz önümüze.
Bakın bende köfte vardı çünkü. Köftenin yanına o yapılmaz zaten ana yemek olarak.
Köfte ama köftede kalındı.
Heh.
İçinde 3-5 tane bezelye, kocaman havuçlar vardı.
Tamam. Ne yani dünkü menüyle alıp veremediğiniz şey ne? Ben onu anlayamıyorum.
Dünkü menüyle benimki menü, yani ne arayabilirim?
Siz ve İnanç Bey ile alakalı olarak.
Dünya kadar fark var yani.
Siz kek yaptınız en basiti.
Siz ne yaptınız?
Baklava.
Aa, baklava.
Olmamış bir baklava, şerbetin içi.
Nasıl olmamış? Beğenmediniz mi?
Evet, beğenmedi.
Bütün herkes beğendi, siz beğenmediniz.
Nesi olmamıştı ya?
Ya şerbeti fazlaydı.
Şerbeti fazlaydı. Gayet güzeldi. Çıtır çıtır açmış yapmış yani.
Şerbeti üstüne azıcık şerbet döksen bile
İçli köfteye katılıyorum ama baklavaya katılmıyorum Gülden sana. Gayet güzel yapmış. Ha bir tık şerbeti
Ya ben beğenemedim.
baklava
fazla olabilir.
Ben beğenemedim.
Olabilir. Peki.
Benim sevdiğim bir tat değildi.
Benim daha meşakkatli, zahmetli demek istiyor. Bakalım şimdi Gülden'den puan gelecek. Göreceğiz o nasıl değerlendirmiş. Evet Gülden, paylaşabilirsin verdiğin puanı herkesle.
5. Tahmin etmiştim çünkü puanı oynuyor.
Benim puanım 5.
Aa, ama düşük oldu be.
Çok puanı oynuyor.
Ben tatlınıza
Siz puanınızı alsınız. Ben bilseydim size o 6 değildi asla, 4'tü.
öyle mi?
Aa!
Gerçekten İnanç Bey'e katılıyorum. 4'tü sizin menünüz.
Aa yapma.
Çünkü hayır 4'tü Zuhal Hanım. Benim menümle onun menüsü arasında dünya kadar fark var, söylüyorum her zaman. Ama oradaki 5 hak etmiyorum ben.
Doğru.
Kesinlikle hak etmiyorum.
O da doğru da dün de 4 değildi.
Sırf tatlım 5 puan eder biliyor musunuz?
Ben tatlınız için zaten puan
Sırf tatlım 5 puan eder.
Tamam. 3
verdim.
Orada bir emek var.
puan da
Hayır, 3 puan zaten
Peki neye
yok tamam 3 puan.
geliyor kendine.
verdin? Bir saniye.
Ben açıkçası tatlısına ve emeğine verdim. Çünkü
Ama beğenmedim dedin demin.
hayır, yani tatlı emekli bir şey. Ben şerbetli tatlıyı çok sevmiyorum.
Ama bakın içli köfte var.
Sen şimdi ne çorbayı, tabii içli köfteyi beğenmedin anlıyorum.
İçli köfteyi beğenmedim.
Patlıcanı beğenmedin.
Patlıcanda hiçbir köz kokusu yoktu.
Eti, pilavı, salatayı.
İşte safranlı bildiğiniz, bakın pilavınız bildiğiniz
Köz kokusu da yani ocakta yapamadım yani o
Yani sen bir tek tatlı ve
tava yoktu.
pilavdı ve
emeğine mi verdin?
Sadece tatlı.
içine safran attığınız bir pilavdı.
5'te düşük oldu.
Çok düşük yani. Ben hiç
Bence de.
İçine safran attığınız bir pilavdı.
hayal kırıklığına uğradım gerçekten.
Bildiğiniz bir pirinç pilavıydı.
Peki biraz düşük geldi bana da.
Olmaz ki ama böyle.
Maalesef düşük. Ha düne de 4 olmadı, buraya da 5 olmadı.
Zuhal Hanım yalnız Gülden
Efendim.
Hayır, arada kaldım dedi çünkü çoğu şeyde.
Hanım'ın benle yaptığı eleştiriler şu an ne kadar çok çeliştiği çok basit görüldü. Hanımefendi de bana hak verdi.
Oynuyor ya. Evet, çok hak verdim.
Masadaki herkes bana hak verecek zamanlar olacak.
Hı hı.
Hepimiz göreceğiz.
Zamanla herkes bana hak
Yani
Evet, gerçekten
verecek diyorsun.
yemeklerim için
Herkes
bilseydim İnanç Bey'e
yorumlarım
sizin
gibi 4 verirdim
olsun,
fanatiğiniz olacak
size.
Zannetmiyorum.
zamanla.
puanlamalar için söylediğinizde gördük
Herkes sizin zamanla fanatiğiniz olacak.
Şu an bence Serpil kızgınlıkla söyledi onu.
yani çeliştiniz.
Dün 4 etmeyeceğini ve bugün de 5 etmeyeceğini söyleyeyim tekrar. Ama yani asla 4 değildi. Burası da 5 olmamalıydı ama neden öyle oldu bilmiyorum. Bakalım.
Oynuyor, oynuyor.
Olmuyor.
Sadece oynuyor yani.
İnançtan bilemem. Bakalım İnanç beğendi. Kaç puan gelecek? Serpil'in de beklentisi yüksek olan bir yarışmacı.
Evet, İnanç Bey'e güveniyorum.
Evet İnanç. Görelim bakalım kaç puan vermişsin ve de duyalım.
Benim puanım 7.
Evet güzel bir puan. Daha mı yüksek bekliyordun İnanç?
İdare eder.
Beklediğimiz bir puan.
Yani Gülden Hanım'la kıyasladığım zaman İnanç Bey verdi puanını. Hakkıyla verdi ama siz hakkıyla vermediniz.
Zaten yemekten anlamıyor. Beğendiği için.
Lezzetli bir, bence lezzetler yerindeydi.
Hakkıyla vermediniz. Çok düşük verdiniz.
Hak ettiğinizi düşünüyorum. Başarılar.
Teşekkür ederim. Yine yani daha fazla bekliyordum
Yemekten anlamıyor mu?
Yemekte anlamadığı için İnanç Bey, beğendiği
sizde.
Ondan mı 7 verdi?
için, her şeyin tadı tuzunu uygun bulduğu için
Ay gayet gayet anlıyor. Menüden gayet anlıyor. Bana 7 size 4 vermesinden anlıyor gayet.
7 vermesi gayet normal. Tabii tabii.
Çok güzel anlıyor. Bundan emin olun.
Gayet anlıyor.
Evet, bakalım son puanımız Doktor Güray. Böyle bir havan var. <laughs> Üstündeki mavi gömleğinle değil mi?
<laughs> Aynen. Evet doktor.
Az kaldı zaten doktor. Bir tıp okumadığı kalmış. Ne güzel böyle bir yarışmacı görmek aramızda. Evet, görelim Güray puanını. Aç ve söyle lütfen.
Serpil Hanım'a bu menü için puanım 5.
Çok düşük.
Aa, eyvah eyvah.
Çok çok düşük. Siz peki neyden kırdınız puanlarınızı?
Tatlınızı beğendim. En azından
Zuhal Hanım, İnanç Bey niye gülüyor?
Evet, niye pardon Güray, niye gülüyorsun?
Çok
Ben safların hangi yönde olduğunu gördüğüm için hissettim. Ona gülüyorum. Yani bu saflarınız gerçekten çok
saf değil işte bu. Yemekten, tattan,
bakın
net belli oldu.
lezzetten
sabote
O yüzden
anlamakla
ediyorsunuz.
Bir saniye Gülden.
alakalı.
hayır bakın ama bana bir şey soruldu ve ben bunun cevabını veriyorum.
Sabote ediyorsunuz. Sabote ediyorsunuz.
Ha, niye güldün?
Dikkatli olun.
Özür dilerim sizi böldüm ama çok sinir bozucuydu
Saflar bir.
Yo, ben kale
siz konuşurken gülmesi.
Hayır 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 hiç.
almadığım için açıkçası o kısma girmedim.
Bir saniye, kimle kim saf?
Yok, gülmesi çok sinir bozucu.
Zuhal Hanım puanlardan evet yani
Yani Güray Gülden'in yanında mı? Allah Allah.
Allah Allah.
bu durumun çok açık, çok aşikar olduğu çok belli.
Yani ben birinci gün fesat dediğim zaman haklıymışım. Evet, sessiz oynuyorsunuz ama puanlarınızdan belli.
Evet, katılıyorum.
Gülten Hanım da aynısı. Kararsızım, kararsızım, ortadayım diye diye 5 verdi.
Serpil Hanım,
Net
Serpil Hanım,
Katılıyorum.
cevabını vermediniz.
Serpil Hanım.
Beğendim ya da beğenmediniz demediniz.
Dinleyin be.
Çünkü ben
Hayır, siz de şimdi tatlı çok güzel yaptınız.
Yan yana durduğunuz zaman herhalde etkileniyorsunuz, dinlemiyorsunuz.
Menü güzel.
Menü güzel, size göre güzel.
Güzel.
Bakın çorbayı yapamadınız hanımefendi.
Hakkıyla güzel yani. El emeği var burada.
Aa, niye var? Nesi var?
Çorbayı
Çorba
Çorbanın nesi
yapamadınız.
gayet güzel.
vardı?
Zuhal Hanım olmayan çorba.
Bakın çorbayı yapamadınız.
Evet.
Olmayan bir çorba.
Aa, olmayan çorba.
Ara sıcaklarınızda
Ben size göstereceğim. Siz benden korkun.
siz
Ha?
Gerçekten korkun. Yok, bu saatten sonra ben
Şimdi gerçek Serpil'i göreceksiniz.
bakın yapamazsam evet yapabilirsiniz. Ama yaparsam da adaletli davranmak durumundasınız.
yok yok, siz kendi gününüzde zırhlarınızı giyin. İkiniz de.
Zırha gerek yok.
Yarın kim geliyor?
Ben.
Aha, İnanç
Çok
İnanç Bey.
çok merakla
eğleneceğiz.
<laughs>
bekliyoruz. En azından Serpil'den yana rahat ol ama diğer kısmında da kolay gelsin.
Aynen.
İyi akşamlar.
Aynen aynen.